Arkadaşlarımız yüz seksen günü aşkın süredir Zeydan Başkan her gün hücresinde. Ondan bir ay önce tutuklanmış olan Kadir Başkanımız ve Oya Başkanımız da iki yüz günü aşkın süredir her gün hücrede. Sizler Zeydan Başkan'ın tutuklanmasının ardından altı ayı aşkın süredir her gün buradasınız. Burada yürüyüş yapıyorsunuz. Sesimizi duyuruyoruz. Bu yaşanan hukuksuzluğa karşı hep beraberce Adana'nın iradesini ortaya koyuyor, Zeydan Başkanımızın arkasında olduğunu gösteriyoruz. Bugün Sayın Genel Başkan Yardımcımız Gökhan Zeybek, Antalya Milletvekilimiz ve Parti Meclis Üyemiz Sayın Cavit Arı, Parti Meclis Üyemiz Avukat Saniye Barut, Adana'da hem tutuklu belediye başkanlarımızı ziyaret hem de Adana halkının birinci parti yaptığı Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve belediyeleri koordinasyon amacı ve dayanışma amacıyla yanımıza geldiler. Nöbet çadırımızı ziyaret ettiler. Sayın Genel Başkan Yardımcım ve heyetine hoş geldiniz diyorum.
Bugün buraya otuz Ekim iki bin yirmi dört tarihinde Esenyurt Belediye Başkanı'nın tutuklanmasıyla başlayan, Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun yirmi üç Mart'ta tutuklanması, sonrasında tam da Kırkpınar şenliklerine giderken tam da Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı ile birlikte Yiğitlerin Er Meydanı'nda onlara destek olmak için giden Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek ve sonrasında öncesinde on beş belediye başkanımız, yüzlerce bürokratımız, belediye başkan yardımcımız, meclis üyemiz, parti meclis üyemiz, önceki dönem milletvekilleri, önceki dönem belediye başkanları. dört yüzün üzerinde şu ya da bu biçimiyle gözaltına alınan, tutuklanan ama tek bir özelliği var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kırk yedi yıl sonra Türkiye'nin birinci parti olmasını sağlayan başarılı yerel yöneticilerimiz üzerinden uygulanan, yargı eliyle uygulanan bir sürecin içindeyiz arkadaşlar.
Ben geçtiğimiz hafta Adana Büyükşehir Belediye Başkanımızı, Ceyhan Belediye Başkanımızı, Seyhan Belediye Başkanımızı ziyaretler yaptık. Çok sayıda milletvekilimiz Silivri cezaevinde tutuklu bulunan başkanlarımızı ziyaret ediyor. Şu soruyu yüksek sesle söylemek zorundayız ve buradan ben söyleyeceğim, sizin de haykırmanızı istiyorum. Zeydan Kadar Karalar'ın ne işi var Silivri'de? Zeydan Karalar neden Silivri'de?
Zeydan Karalar'ın ne işi var? Zeydan Karalar'ın ne işi var?
Evet, çünkü Zeydan Karalar, diğer belediye başkanlarımız iki bin on dokuz yılında Türkiye'de on bir büyük şehri kazanan, yüzlerce belediyeyi kazanan ve iki bin on dokuz ile iki bin yirmi dört arasında yaptıkları başarılı çalışmalarla Adana'yı ikinci kez, Antalya'yı ikinci kez, İstanbul'u ikinci kez, Ankara'yı ikinci kez üst üste kazanan çok başarılı belediye başkanlarımız sayesinde Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in ortaya koyduğu irade sayesinde otuz bir Mart seçimlerinde Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi yüzde otuz sekiz oyla birinci parti oldu ve Türkiye nüfusunun yüzde altmış beşini bu millet Cumhuriyet Halk Partisi'nin gösterdiği adayların yönetme yetkisini verdi. Aslında her şey iyi gidiyordu. Her şey doğru gidiyordu. Millet bundan çok mutluydu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanlarına karşı gö- gösterilen memnuniyet arttı. Bu oran yüzde elli sekize çıktı. Bir yerel seçim yapılması durumunda değil dört yüz on iki belediye, Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı yüz elli belediye kazanacağı ve Türkiye nüfusunun yüzde yetmiş beşinin C H P'li belediyeler tarafından yönetileceği ortaya çıkınca bir el tarafından düğmeye basıldı. Silkeleyin dediler bunları. Silkeleyin C H P'li belediyeleri. Mali anlamda kaynaklarını kesin. Sosyal Güvenlik Kurumu prim borçlarını, vergi borçlarını, geçmişte AK Partili belediye başkanlarının bıraktığı borçları gerekçe göstererek kaynağından belediyenin gelirlerinin en az yüzde kırkını kesmeye başladılar. Krediler onaylanmamaya, yurt dışından bulunan finansman kaynaklarıyla ilişkin Cumhurbaşkanlığı onayları ya verilmemeye başlandı. Ne değişti? Belediye başkanlarımız bütün bu zorluklar içinde başarılı çalışmaya devam ettiler. Ve artış devam etti. C H P anketlerde yüzde kırk iki ile bin dokuz yüz yetmiş yedi seçimlerinde gördüğü oy oranlarını anketlerde görmeye başladı. İşte o zaman bir karar verildi ve dediler ki biz ekonomik anlamda C H P'li belediyeleri engelleyerek siyasal anlamda çöküşü durduramayız. O zaman Savcılık marifetiyle, yargı marifetiyle belediye başkanlarımızın üzerine, kadrolarımızın üzerine, belediyelerimizin üzerine acımasızca gitmeye başladılar. Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı olarak burada Zeydan Karalar'ın memleketinde, Adana gibi adam Zeydan Karalar'ın memleketinde onun hakkını ve hukukunu korumak bugün bize nasip olmuşsa bu bizim kendi çocuklarımıza bırakacağımız en büyük onurlardan başında gelmektedir. Şunu bir kez buradan Adana'dan söylüyorum. Ne tutsak tutulan Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu, ne Adana gibi aday, Adana gibi başkan Zeydan Karalar, ne de diğer belediye başkanlarımız şu an bulundukları cezaevinde kendileri demokratik haklarını kullanamıyorlar. Kendileri anayasal haklarını kullanamıyorlar. Kendileri ifade edemiyorlar. Sözünü topluma duyurmakta zorluk çekiyorlar ama bilin ki bu ülkenin makus talihini yeneceğiz ve bu arkadaşlarımızın ödediği bu bedeller Cumhuriyetimizin yüz üçüncü yılında Cumhuriyetimizin ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüz üç yıllık geçmişinde tarihe ödenmiş büyük bedeller tarihe altın süreçler olarak geçecektir. Onların her birisi kahramandır. Cezaevindeki bütün arkadaşlarımız masumdur. Haklarında ortaya konulan iddiaların tamamı iftiradır. Arkadaşlarımız masumdur. Arkadaşlarımız suçsuzdur. Sonuna kadar onların yanındayız.
Adalet! Hukuk! Adalet! Hukuk! Adalet! Adana! Burada! Başkanının yanında! Adana! Burada! Başkanının yanında! Adana! Başkanının yanında!